İleri görüntüleme şu anda oldukça popüler bir görüntüleme sistemi. Normalde mide ve bağırsaklara endoskopiyle inceleme yaparken standart bir görüntüleme yapıyoruz. Ancak ünitemizde ileri görüntüleme cihazları mevcut. Bu ileri görüntüleme cihazları üreten firmalara bağlı olarak FAIS, iScan, Darband sistemi gibi isimlerle anılıyor. Bu sistemlerde değişik dalga boyundaki ışık sistemleriyle sindirim sistemini, yani mideyi ve bağırsağı daha detaylı inceleme imkanı oluyor. İleri endoskopinin getirdiği avantaj hastalıkları çok daha erken devrede tanımlamak. Çok erken devrede tanımlanan hastalıkta da bazen ameliyatsız tedavi yöntemleri söz konusu olabiliyor. Tabii bu ileri endoskopi sistemlerinin kullanılması da bir deneyim ve bu konuda ekspertiz gerektiriyor. Ünitemiz ileri endoskopi konusunda ülkemizdeki önde gelen merkezlerden birisi.